Hayat ışıkla başlar ve bu ışık yaşadığınız mekanda bir düğmeye basmakla başlar. Düğmenin ucunda biz varız. İstasyonlar, ulaşım ağları, yollar, parklar, AVM'ler, okullar, hastaneler, iş merkezleri, oteller. Litpa olarak 1992 yılında aydınlatma armatürleri için çıktık yola. Mekanların ışıksal ihtiyaçlarına ve kullanıcıların aydınlatma problemlerine cevap vermek hedefimiz oldu. Bu hedefte asıl olmazsa olmazımızsa konforlu, estetik ve tasarruflu ürünler üretmekti ve bundan asla ödün vermedik. Aydınlatma sektöründe öncü firmalardan olmanın sorumluluğuyla markamızın ışığını taşıyoruz aydınlık geleceğe. Armatür üretimini bir ışık kaynağı üretimi hassasiyetinde gördük ve bu yüzden kaliteden ödün vermedik. Üretimde kullanılan malzemenin istenilen kalitede olmasının yeterli olmadığının bilincindeydik ve sürekli olarak daha iyiyi hedefledik. Üretilecek armatürlerde optik verimlilik, estetik görünüm, enerji tasarrufu, montaj kolaylığı, ortam şartlarına dayanıklılık gibi pek çok önemli özelliğin sağlanıyor olması gerekiyordu. Ve biz Litpa güvencesiyle tüm bu önemli şartları yerine getirmenin mutluluğunu yaşadık ve yaşıyoruz. Sektörümüzde araştırma ve geliştirmenin önemini biliyorduk. O nedenle Ar-Ge departmanımızda alanında uzman, işini severek yapan ekibimiz her gün yeni ürünler tasarlamanın heyecanını önce kendileri yaşadı ve sonra da bu yeniliklerimizi müşterilerimize sunduk. Tasarımın büyük önem taşıdığı aydınlatma dünyasında ürünlerimizin şık, estetik ve yenilikçi olduğu kadar optik ve teknik özelliklere sahip olması Litpa'nın en büyük avantajları arasında yer aldı. Yurt içi ve yurt dışındaki pek çok önemli ve prestijli projeye bu bölgelerdeki yerel ve uluslararası partnerlerimizle birlikte firmamızın adını yazdırdık. Ürünlerimizin fabrikadan halka uzanan öyküsü ise teknoloji, emek ve tasarımla başlar. Ar-Ge departmanımızda tasarlanan Litpa aydınlatma armatürleri, saç atölyemiz, boyahanemizde işlem gören ürünlerimiz bu aşamadan sonra son teknolojiyle montaj aşamasına ulaşır. Robotlarla otomatik olarak döşenen kablolar, bant sisteminde birçok aşamadan geçerek montajı yapılır. Ardından kalite kontrol ve test işlemleri gelir. Nem, toz, sıvı ve ısı testleriyle dayanıklılığı ölçülen ürünler depolanmaya ve sevkiyata hazırdır artık.
Alanında lider kuruluşlardan biri olma özelliğiyle Litpa Aydınlatma olarak çok geniş bir alanda üretim gerçekleştirdik. En son teknoloji ve en iyi imkanlarla yaptığımız üretimlerimizde en yeni imalat teknikleri kullandık. Üretimlerimizde çevre bilinci ve duyarlılığını en üst seviyelere taşıdık. Bu konudaki duyarlılığımız 2009 yılında ISO Çevre Ödülü ile ödüllendirildi. Global market için uluslararası piyasa ve uluslararası projelere aydınlatma armatürleri üreten Litpa Aydınlatma. Şirket olarak gücümüzü kaliteli ve yetenekli personelimizle ürünlerimizi kullanan memnun müşterilerimizden alıyoruz ve almaya devam edeceğiz. Aydınlatma alanında lider kuruluş olmanın kıvancını yaşadık. Hayatın pek çok alanında yaşadığınız, çalıştığınız, eğlendiğiniz veya alışveriş yaptığınız alanlarda yanınızda hep biz vardık ve var olmaya devam edeceğiz. Büyük projelerde de aydınlatma alanında önemli görevler üstlendik. Örneğin Türkiye'de asrın projesi olarak planlanan ve yapılan Boğaz'ın altından tüple geçme projesi olan Marmaray'da Litpa armatürlerinin kullanılması gücümüze güç kattı. Ulaştırma alanındaki hizmetimiz Marmaray'la sınırlı kalmadı, daha pek çok toplu ulaşım projelerinde ve metro istasyonunda Litpa ürünlerini göreceksiniz. Konya-Ankara Hızlı Tren İstasyonu'nda yine biz vardık. AVM'lerde de Litpa'nın şık, estetik tasarımları göz doldurdu. Teknomarketlerde kullanılan yeni tip LED aydınlatma armatürlerimizi Teknosa Vialand AVM'de kullandık. İzmir Gaziemir'de açılan Optimum AVM'de Litpa ürünleriyle aydınlandı. Astana Media Center projesinin büyük bölümünde yine Litpa ürünleri kullanıldı. Kağıthane'de bulunan Ofis Park'ın aydınlatmalarında da yerimizi aldık. Rusya, Ukrayna, Avrupa, Orta Doğu, Afrika ve Kuzey Afrika'daki pek çok projede de Litpa ürünleri kullanıldı. Aydınlatma alanında öncü kuruluş olan Litpa, insanoğlunun gezindiği her mekanda aydınlık dağıtmaya devam edecektir.